Enflasyon açıklandı. Memur ve emeklinin üç aylık zam oranı da netleşmiş oldu. Emekliye zam için hangi rakamlar öne çıkıyor? Buna bakacağız şimdi. A Haber muhabiri İslim İstanbullu ve konu bu soruların yanıtı için bizi bekliyor. Hemen sözü İslim'e bırakalım.
Evet Merve, memurun da gözü kulağı, emeklinin de aynı zamanda hiç şüphesiz ki enflasyon oranındaydı. İşte o rakamın açıklanmasıyla birlikte memur ve emeklinin üç aylık zam oranı da netleşmiş oldu. Peki ya rakamlar neler? İşte bu konuyu konuşacağız, aktaracağız. Mali Müşavir İsmet Çetinkaya bizlerle birlikte yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba İsmi Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi hafta sonları dileyim.
Çok teşekkürler İsmet Bey. Çok güzel kalem kalem yazdık. üç aylık zam oranı da artık netleşmiş oldu. Neler söylersiniz efendim? Rakamlar neler neler aktarırsınız?
Evet, Temmuz, Ağustos ve Eylül üç aylık rakamları netleşmiş oldu. Burada tek tek bir rakam verecek olursak Temmuz ayında yüzde iki nokta sıfır altı enflasyon farkı oluştu. Ağustos'ta iki nokta sıfır dört, Eylül'de üç nokta yirmi üç. Toplamda S S K Bağkur emeklisine yansıyacak enflasyon farkı zam oranı yüzde yedi buçuk. Şimdi yüzde yedi buçuk S S K ve Bağkurlara, memur emeklilerine üç aylık zam farkı ne olacak? yüzde on üç nokta altmış dört. Şimdi buna göre bu rakamları söyledik. Bu hak edilmiş bir oranlar. Önümüzde daha üç aylık enflasyon rakamları var. Ben size üç aylık, yani toplamda son altı aylık oluşacak maaşlara göre tablo hazırladım. Merkez Bankası'nın yıl sonu beklenti enflasyonu yüzde yirmi dokuz. Ben yüzde otuz seviyelerinden bunu baz aldım. altı aylık enflasyon, altı aylık enflasyon oluştuğu zaman S S K Bağkur emeklisine yüzde on bir nokta kırk ikilik bir zam oluşacak. Memur ve memur emeklisine yüzde on yedi nokta yetmiş dokuzluk bir zam oluşacak. Tabii ki burada memur ve memur emeklisinin S S K Bağkur emeklisine nazaran daha yüksek zam oranı olması toplu sözleşme yeni yapılmıştı Ağustos ayında, oradan gelen zam farkları. Şimdi tek tek bakacak olursak tabloda yüzde otuz enflasyon yıl sonu tahminine göre S S K Bağkur emeklisi şu an bilindiği üzere en düşük S S K Bağkur emeklisi on altı bin sekiz yüz seksen bir. Şayet enflasyon oranında bir düzenleme olursa on sekiz bin sekiz yüz sekiz olacak. yirmi bin lira olan maaşlar yirmi iki bin iki yüz seksen dört, otuz bin lira olan S S K Bağkur emekli maaşı otuz üç bin dört yüz yirmi altı. Buradaki zam oranı az önce söylediğim gibi yüzde on bir nokta kırk iki. Memur ve memur emeklisine gelirsek tek tek ünvanlar bazında bakarsak memur maaşlarına yıl sonunda buradaki de zam oranı yüzde on yedi nokta yetmiş dokuz. Şube müdürü bir bölü dört seviyesinde yetmiş altı bin altı yüz elli dokuz lira alırken yeni yılda doksan bin iki yüz doksan altı lira olacak. Memur elli iki bin altı yüz on yedi lira şu anda alırken altmış bir bin dokuz yüz yetmiş yedi lira yeni yılda almış olacak. Uzman öğretmen altmış yedi bin yedi yüz yetmiş altı lira maaş alırken yetmiş dokuz bin sekiz yüz otuz üç lira olacak. Başkomiser maaşı yetmiş dört bin dört yüz doksandan yeni yılda seksen yedi bin yedi yüz kırk bir lira yükseltilecek. Uzman doktor maaşı yüz yirmi altı bin yüz on dokuz liradan yüz kırk sekiz bin beş yüz elli beş liraya, hemşire maaşları altmış bir bin yedi yüz elli dokuz liradan yetmiş iki bin yedi yüz kırk beş. Son olarak da vaiz maaşlarından örnek yapalım. altmış üç bin dokuz yüz on altı lira şu an vaizler maaş alırken yetmiş beş bin iki yüz seksen altı lira yeni yılda alacaklar. Memur emeklileri ne kadar zam alacak? O da memur maaşları kadar oranda yüzde on yedi nokta yetmiş dokuz yeni yılda zamlı maaşlarını almış olacaklar.
Çok teşekkürler efendim. Evet, Mali Müşavir İsmet Çetinkaya bizlerle birlikteydi. Memur ve emeklinin üç ay boyunca aslında alacağı zam oranını, o kalemleri konuştuk, aktardık diyelim ve sözü bu noktadan yeniden sizlere bırakalım.